Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşımla birlikte bir sınavdaki öğrenci tipleri diye bir video çekeceğiz. İnşallah seversiniz. O zaman videoya geç. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce size bir küçük bir haber vereceğim. Eee... Kanalım hiçbir şekilde büyümüyor. Bana büyü- kanalımın büyümesi için destek verirseniz çok sevinirim. Videoma abone ay kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. O zaman videoya geç. Evet çocuklar, sınav kağıtlarını dağıtıyorum. Herkes kitapları falan kaldırsın. Herkes hadi. Alın bakalım kızlar. İyi sınavlar. Sınıfın en süslü kızı. Uf, sınavda neymiş ya? Şu yüzümü falan düzelteyim. Saçlarım güzel mi ya? Sude Naz kızım hadi. Tamam hocam ya. Hmm, ne yazsam? Şöyle yazsak. Sınavda kopya çeken kız. Merhaba kızım. İyi sınavlar.
Neden hocam?
Altındakini ver bakalım.
Hocam bir şey yok.
Ver ver.
Hocam bir şey yok.
Ver kızım. Bu ne? Öğretmenler odasından kitap mı çaldın sen?
Hocam çalmadım.
Bu ne o zaman? Üstünde öğretmen kitabı yazmıyor mu? Gerizekalı. Kopya çeken kız kitabı nasıl aldı?
Sınıfın çalışkan kızı. Ya bunları mı soruyorsunuz ya? Düzgün şeyler sorun da yapalım. Bunlar çok kolay ya. Kesin yüz alacağım. Sınavda sallayan kız.
Bunlar ne ya? Allah. Üf, keşke çalışsaydım. Hiç çalışmadım ki. Neyse, yapacak bir şey yok. Sallayacağız artık.
Sınıfa, sınıfta erkeklere aşık olan kız. Of, Ercan da çok yakışıklı. Neyse ya, sınava devam. Bana mı bakıyor acaba? Hmm. Güzel gözükeyim bari. Kızım sen ne güzelleşiyorsun ya? Sınavda sürekli dikkati dağılan erkek çocuk.
Acaba teneffüse ne kadar var ki? Bu hoca bu sınavı niye yapıyor acaba? Biz zaten bir hayatta teste girmiyoruz.
Hadi çocuklar, hadi hadi. Son on dakikanız.
Ankara Messi.
Hoca sınavları toplarken. Alın hocam. Hadi kızım hızlı hadi. Sana şimdiden sıfır vermeyi aklıma yazdım kızım. Sınavdan çok eminim. Alın hocam, kesin yüz alacağım.
İnşallah. Mevlana. Alın hocam.
Niye bu kadar korktun ya?
Of, Berkcan da çok iyi. Aa, alın hocam.
Kızım ne taktın erkeklere? Hocam benim dikkatim çok dağıldı. Ben vermesem.
Ver oğlum.
Hocam ben vermeyeyim.
Ver dedim sana. Hocam notları okuyor.
Sınav notlarınız berbat. Neyse. Sudenaz yetmiş.
İyidir ya. Berra.
Benim hocam.
Yüz dermişim. Sıfır çocuğu.
Hocam ama
Kopya çekiyorsun, neyine yüz vereyim ben seni? Sınavın doğru olsa da neyine yüz vereyim ben seni? Sıfır.
ben bunu aileme nasıl söyleyeyim ya? Ebrar'cığım
Benim hocam.
tebrik ederim yüz.
Yaşasın! Nehir.
Benim hocam.
altmış iki.
Hocam nasıl ama ben çok çalıştım.
Çalıştın mı?
Evet.
Sınavın niye her, her biri yanlış o zaman?
Hocam hayır, altmış iki olamam ama itiraz ediyorum.
Tamam. Sınav kağıdına bakalım ama fazla verdiysem geri alırım.
Tamam.
Tamam. Kızım bak şimdi. Sana ben Trabzon'un ee, bitki örtüsü nedir diye sormuşum. Sen gelmişsin diyormuş dedim, demişsin ki Allah bilir.
Hocam ama doğru.
Bak buradan bir yanlış. Bir puan, kaç puan kısayım burada şimdi? Bekle. Ondan sonra kaç yaşındayım diye sormuşum.
Hocam sizin yaşınızı ben nereden bileyim?
otuz yaş mısın? otuz birim lan ben. Yanlış. Ben sana söylemiştim ayrıca.
Dünyanın temeli kimdedir diye sormuşum. Atatürk demiş. Atatürk Türkiye'nin temeli mi inşa ediyor kızım?
Hocam o inşa etmedi mi?
Allah değil mi kafasız? Yanlış. Al sıfır, altmış ikiden sıfıra düştüm. Bak sana bak.
Mine.
<laughs> Bu efendim hocam.
Kızım bu ne? altmış dört.
Ne? Ha.
Kızım, kızım. Kızım. Kızım kalk. Kızım. Tamam hadi yüz yüz ha. Böyle rezalet sınav olamaz kızım ya.
Yüz.
kırk.
Hocam nasıl?
Neyse.
Getireyim mi kağıdını?
Neyse ya. İkinci dönem düzeltiriz artık.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın.